Arkadaşlar merhabalar. Şu anda iki bin iki yüz doksan kupada ve dünyada yedi yüz on birinci sıradayım. Maçlara geçmeden önce bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Vakit kaybetmeden maçlara geçelim. Evet, hızlı bulduk ilk rakibim, rakibimizi. Mini Demian. Smurf hesabı galiba. Hadi bakalım. Kuleye vurdu. Çarpmaya atmasa vuramazdı ama bir çarpmayla bile güzel bir hasar vermiş oldu. Hayalet. Tamam. Biz de o zaman bir ana kulemizi açalım. Tam böyle ortalı olmadığı için onu galiba vurdurmadan çekemeyiz. Tam ortalı bir şekilde, e, hayalet gelirse o zaman ana kuleye çekebiliyoruz ama tam o vursun. Zaten yavru ejder de birkaç tane vurdu. Ana kulemiz de açık. Güzel. Hmm. Buradan Pekka atmasının sebebini size söyleyeyim mi? Ben bu adamın kulesini alırım. Sonra arkadan da toplayıcısını yıkarım. Mantık bu. Ama evdeki hesap çarşıya uymaz Demian. Bilgin olsun. Toplayıcımı almaya çalışırken o toplayıcı tarafından üç taç yeme de biliyordum buradan bunu atacağını. Tertemiz bir barbarlar. Bu arada gayet güzel bir alev topuydu. Hani, e, cidden güzel bir alev topu attı. Hatta bravo diyeceğim ona şimdi. Hak etti. Güzel bir alev topu attı. Ama yine de barbarların orada iki tanesi hayatta kalması güzel oldu. Yoksa net Pekka bir vuruş iki vuruş daha yapabilirdi. Şu an muhtemelen hayalet atar ona. Toplayıcımızı dikelim. Riskli bir toplayıcı bu arada bu ama mecburen yapacağım. Lan bunu da hiç bunu atmak istemiyorum ama ne yapalım. Orayı verme en azından da o elektroya atmam bir işe yarasın, güzel. Şimdi arkadaşlar nereden çıksam hata. Buradan çıkacağım. Çünkü tersten haydutla falan gelip, e, oraya alabilirdi. Sıkıntı yaşayabilirdik. Alev topu varmış. Alev topuna dikkat edelim. Elektro Vizi. Hatta buradan şöyle bir barbarlar. Şu an için orayı kaybetmek bile istemiyorum. Güzel. Şöyle de bir kasırga. Elektroyu kaçırdık mı? Kaçıramamışız. O şifacı ölmeseydi çok iyi olurdu.
Şimdi buradan atacağım golemi artık. O hayaleti indirin orada. O hayaletin orada ölmesi lazım. Şöyle yapalım. İki taraflı gitsinler. İki tarafa da destek sağlamış oluruz. Bir tane barbar gidiyor öbür taraftan. Allah'ım ya Rabbim. Neyse güzel. Dört tanesine de bir şey atmak zorunda. Buradan yavru ejderi de atıyorum. O golemi bir hızlandıralım. Güzel. Hemen buradan bir e, şifacı. Güzel. Elektro atar muhtemelen. Hemen şöyle oduncuyla o hasarı keselim diyecektim ama. Hadi oduncu. Vur oğlum. Adamsın ya. <laughs> Çok efsane bir maçtı. Son anda ki orayı alamasak sonrasında ataklarla rakip bizi bayağı darlayabilirdi. Oduncu gerçekten mükemmel bir vuruş yaptı. Ki orada hani vurmasa patlasa bile öfke seksen mi ne vuruyor? Hani kasırgaya da alamazdık orayı. Starry. Bu adamla tanışıyorum. Ama ne oluyor? İnternette de bir problem yok. Evet arkadaşlar, ne oluyor oyuna ya? Niye iksirde olmuyor? Sizin yapacağınız oyunu... Arkadaşlar adam Allah'tan kart atmamış ya, çaktırmayın. <laughs> Kart atsa şu an galibiyetini alacağından habersiz. Hemen kasırgamızı atalım. Oh be. Adamsın lan Starry. <laughs> Vallahi ya gerizekalı Supercell. Bir oyunu da düzgün yapın be kardeşim. Ya bu kadar rezil bir firma olamaz ya. Oduncuya atalım da şu ana kuleyi çekebilir. Muhtemelen ana kuleyi çekecek. Evet. Ee, Altın Şövalye. İlginç. Böyle bu adam bu arada golem oynuyordu. Kuleye vurur herhalde. Kuleye vurmasını bu arada göze aldım. Çok önden kullanmak istemiyorum şifacı ki zaten Altın Şövalye de yavaş bir kart olduğu için köprüde falan kalınabilirdi. Daha büyük sıkıntı yaşayabilirdik. Galiba bu adam yıldırımla oynuyor. Bu bizim için aslında daha kötü diyebilirim. Hatta şuradan bir oduncu atalım ama ooo, bunu beklemiyordum. Hemen arkadaşlar şöyle barbarlarla atıyorum. Şifacıyı da atacağım hatta. Sonra kasırgayla o kartları eritmemiz lazım rakibin. Yavru ejderi vurmasın da başka bir şey istemem. Toplayıcı dikiyorum.
Yani şu an altın şövalyede olduğu için o atağa güvenemezdim. O yüzden arkadan e, oynamak daha mantıklı. Hatta elektro ejderi bir kullanalım mı? Ne dersiniz? Yıldırım atarsa da atsın. Güzel. Çok güzel bu arada. Starry. Güzel yani. Benim için okey. Ha, ben oradan giderken golemle ucuzdan ucuzdan kuleye vurayım diye mi düşündün sen? Goblin kafesine de güveniyor olabilir. O da bir ihtimal. Şimdi buradan elektro ejderi atacağım sonra. Vur elektro. Ya kitlene kitlene o yavru ejderi mi kitlendin gerçekten? E, evrimli elektro hayal kırıklığına uğrattın beni. Yani bu atakta daha güzel e, vuruşlar yapabilirdik ama hala iyi olduğumuzu düşünüyorum. Sonuçta toplayıcılarımız var. Buradan oduncuyu da atalım. Yıldırım tuzağı yapmamız gerekiyor. Yavru ejderi de attım. Aa! <laughs> Oğlum o nasıl yıldırım öyle? Ya, yıldırımı atamadı bu arada. Geriye sarın. O yıldırım animasyonu. Elektro ejdere yıldırım atmaya çalışırken atamadı Starry. O maç başında benim Supercell yüzünden gittiğinde serverlar maçı oynayacaktın dostum. Kaybettin işte. Yani buradan tutman çok çok zor. O hatayı süt adam affetmez. Bas bas bas. <laughs> Yani sırf evrimle elektroya yıldırım atacağım diye maç kaybetti. İyi oyundu. Güzel. Bu adam benim destemle oynuyordu bir aralar. Yani o kadar arkadaşlar. Yani artık süt adam destesinin açtığını görün. Yabancılar da oynuyor bu arada benim destemle. Ciddi söylüyorum. Royal Happy'den bakın. Benim destemle oynayan yabancılar da çok fazla var. Marş. Bu adam bende ekli. Bol şans. Ama oynayacağım. Ne oynuyor bilmiyorum destesini. Hiç izlemedim adamı. Yavru ejder atalım hadi. Soldan atın ki arkadaşlar ana kuleye çekemesin. Yani sağ taraftan atsaydı bu, bu sefer de en sağdan atmanız lazım. Ortalığa atmayın, ana kuleye çekebilir. Evet, şimdi barbarlar geliyor. Şuradan bir toplayıcı dikelim. Evet. Barbarlar gelmiyor daha doğrusu. Barbarlar gidiyor. Evet. Hemen elektro ejderle savunalım arkadaşlar. Hatta bir şifacı bile atabilirim ben burada. Ki zaten yıldırım attığı için şifacı atmamız gerekti. Yani kötü değil o kadar. Çünkü toplayıcımızı diktik. Bu adam muhtemelen evrimli cellatlı desteği oynuyor.
Haydut da varmış. Hem haydut var hem boss haydut mu var? İlginç. Güzel bir ana kulemizi açtık. Boss haydut'u elinde e, atabilir. Boss haydut'u direkt barbarlara saklıyorum. Yani öbür türlü zaten çok sorun yaşarız. Şimdi önüne boss haydut da gelebilir. Koç bincisi atarsa oduncu atarım. Boss haydut atarsa barbarlar atarım. Buna da oduncu atarım. Destemde boss haydut'u barbarlar dışında durduramıyorum. O yüzden hani barbarlar boss haydut direkt olarak. Şifacı atacağım buna mesela. Aslında barbarlar da atabilirdim ya. Şu an iki kat iksir ya. Aslında atılabilirdi. Biraz e, yanlış bir hamle olmuş olabilir bu. Şimdi buradan bir yavru ejder. Yıldırım tuzağını yapmamız lazım. Hemen bir şifacı yetiş. Evrimli cellat gelecek. Hemen bir kasırga. Hemen bir kasırga. Ulan evrimli elektro öldü be. Vur oduncu. Erit onu. Koş kuleye. Lan pu. Hiç istediğim gibi olmadı yani. İstediğim bu değildi. Goleme attım ama her an koç bincisi de gelebilir. Barbarları tutuyorum o yüzden. Hayır ya. Orada o yav oduncu ölmemeliydi arkadan. Bunu da atacağım. Bir vuruş yapsa yıldırıma gidiyor mu ora? Aa çok güzel. Çok güzel vuramadı. Hemen oduncu falan. Golem vur. Diğer kartlara vurdu, ona vuramadı. Vur golem. Vur golem. Yıldırım tuzağını kuleden mi yaptık bu sefer? İşte bu. <laughs> Çok güzel maçtı. İnanılmaz bir maçtı ya. Mükemmel. Yıldırımı herhalde kuleye atamadı. Aynen, çünkü bin yüz candı. Hani koç binicisi kaç vuruyor ki zaten? Kitlenmiş haliyle. yedi yüz yirmi dokuz aynen. O kulenin canı üç yüz civarında kaldı. Yıldırımı atamadı barbarlara. İşte barbarlara geldi daha doğrusu. Tig Memati. Bol şans. E, Memati bu arada Türkiye'de yasak bir isim arkadaşlar. <laughs> Kullanamıyorsunuz. Yani daha doğrusu veremiyorsunuz çocuklarınıza. Memati. Ölüm demek. Seni hiç alakadar etmez. Memati Baş. Tam yani şey ismi böyle. Öyle de bir isim bulmuşlar ki arkadaşlar. Hani Memati Baş tam böyle hani uy- uyuyor yani profili. Ne oynuyor bu? Cellat. Şu Cellat'ı görmeseydim iyiydi. Cellat çok sıkıntılı bir kart benim için.
Vallahi arkadaşlar iki taraftan da bir hasar yiyelim diyorum ben. Hayalet de vursun, o da vursun. Güzel oldu bu. Biraz önceki deste gibi aslında. Oduncu ve altın şövalye var. Boss haydut yerine altın şövalye. Şimdi o barbarlara bir şeyler atacak. İksir harcayacak. İki iksir bile olsa benim işime gelir. Şu an merak ettiğim bu adamda yıldırım var mı? Yıldırımın e, olup olmaması benim için önemli. Şu an orayı alamaz. Ana kule olmasaydı alırdı ama şu an alamaz orayı. Ana kule olduğu için. Güzel. Yani bin bile hala canımız duruyor. Kredimiz. Evrimli cellatı vardır. Ona dikkat edelim. Evrimli cellatı hiç sevmiyorum. Gerçekten çok gıcık aldığım bir kart. Hemen şöyle kendimize çekelim. Şunu bir öldürün ya. Zahmet olmaz. Hayda. Elektroyu da mı atsam şöyle? O o barbarın ileriye gitmesi var ya, evrimli cellatı dolaylı yoldan korudu. Öl be artık be kardeşim. Kaç tane vuruş yaptık sana, öl artık. Umurumda değil o. Verdim oraya artık. Üç taç alabilir mi? Diye bakıyorum. En kötü şöyle bir yavru ejder atarız. Yine iyi vurdu. Yine fena vurmadı aslında. Sen şöyle bir gel. Bu arada çok güzel blokladı, şey kurtardı orada daha doğrusu. Cellat öl artık. Dikkatli olalım. üç taca çok sağlam hasar yedik. Hatta arkadaşlar golem atağına ben buradan çıkacağım. Bunu atacağım buradan ama. Sanırım ikinci taca gelecek. Evrimli cellat ve sarmaşık bizi çok sıkıntıya sokuyor. Altın şövalye gelebilir barbarlara karşı. Buradan bunu atalım. Barbarlara mı vuruyorsun gerçekten? Kule gitmiş ki zaten. Bir de öyle vurdu. Bir tane daha vurdu. Ya. <laughs> Ya ucundan kurtardık. Ama yok ya, evrimli cellat ve sarmaşık gerçekten güzel kurtardı. Tebrik ederim. Deneyeceğim şansımı ama çok zor. Bu saatten sonra hani e, kazanabilme olasılığım. Yani barbarları tutsam bile sarmaşıkla falan. Şu an mesela bir kasırgam olsa bile belki bir şeyler yapardım ama.
Yok yani Golem Kuleye ulaşsa bile iyi oyundu diyelim. Yani Golem Kuleye ulaşsa bile çok çok zordu. Tebrik ederim. Cellat, cellat, evrimli cellat ve sarmaşık. Nefret ediyorum ikisinden de. Ama sonuç olarak ilk beş yüz içerisinde videomuzu bitirdik arkadaşlar. Yine her zamanki gibi dörtte üç yaptık. Çok seviyorum dörtte üç yapmayı. İlk beş yüz içerisinde videomuzu bitirelim. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.